Benim pek bir umudum yok ama sizden de duymak isterim. Bakalım siz ne söyleyeceksiniz? Gazze'de ateşkes mümkün mü?
Evet, yani tam da e, soruyu sorduğunuz noktadayız. Ateşkesin arifesindeyiz. E, Netanyahu bakımından da yolların sonu. Bundan sonra e, daha fazla bu çatışmayı uzatarak gidebileceği bir nokta yok. Yani orada iki milyon insanı e, uluslararası toplumun bu kadar tepkisine ve Mısır'ın e, iradesi hilafına emrivaki şeklinde Sina'ya sürmesi e, mümkün değil. Bu beklenmiyor. Şu an itibariyle arabulucular Katar e, ve Mısır'ın e, ortaya attığı ve Hamas'ın kabul ettiği ateşkesi kısmi revizyonlarla e, müzakere ediyorlar e, ve çok yakın bir zamanda e, ben İsrail'in de bunu kabul edeceğini düşünüyorum. İsrail'e içeride İsrail halkı da tepki gösteriyor. Pek çok faktörden kaynaklanan gösteriler giderek yoğunlaşıyor. Dışarıda az önce siz de verdiniz. Her koşulda İsrail'i destekleyen A B D bile seçim öncesinde bu kez kısmen belki sevkiyatları falan durdurdu. Yani pervasız destekliyor. Bunlar sembolik de olabilir ama içeride dışarıda Netanyahu'nun etrafındaki çember daralıyor, altındaki halı kayıyor. Yani tüm yollar ateşkese.
Peki madem çember daralıyor, altındaki halı da daralıyor İrfan Hocam. İsrail zaten Gazze'yi istiyordu. Orada da iki milyon kişi şimdi Refah sınır kapısında, gidecek yerleri de yok. Ne Mısır ne de Lübnan'da kapılarını açmış değil. Zaten gitmek de istemiyor e, halk, kendi yerinde kalmak istiyor. İsrail bu durumda ne yapacak? Biz bir ateşkesten bahsediyoruz ama ne e, kısmi ateşkes diyoruz ne kalıcı ateşkes diyoruz. Yani sözel olarak söylüyormuşuz gibi geliyor bana. Dolayısıyla bugün Kahire'de kurulan bir müzakere masası da var. Sizce buradan sonuç çıkar mı? Madem bu kadar köşeye sıkıştı Netanyahu?
Evet, yani aslında on beş yirmi gündür A B D'de bu müzakerelere ağırlığını koymuş durumda. Hem Dışişleri Bakanları geliyor hem de C I A Başkanı Katar üzerinden Hamas'a baskı yapıyor, İsrail'e baskı yapıyor. Bir uzlaşıya tarafları ulaştırmaya çalışıyorlar. Amerika'da malum seçimler var. Şimdi tabii Netanyahu burada e, günah keçisi olarak e, kabul edilen ve tüm bu saldırganlığın sorumlusu ilan edilecek olan kişi Netanyahu ve bir şekilde e, görevden uzaklaştırıldığı zaman e, içeride ve dışarıda e, yargılanması söz konusu olabilecek. İçerideki mesele işte yolsuzluk tahkikatı vardı. Onlar rafa kaldırıldı. Onlar tekrar aşağı indirilecek. Sonra İsrail'in çıkarlarını gerektiği biçimde korudu mu, koruyamadı mı? Bu kadar bu kadar geniş kapsamlı bir Hamas saldırısını Mossad haber almadı mı? Aldıysa neden engellemedi? Peki Netanyahu'nun e, savaşı uzatma, yayma çabaları e, baktığımızda İsrail'in uluslararası alanda e, itibarını olumlu mu etkiledi, olumsuz mu etkiledi? Tüm dünyada Filistin davasına sempati arttı. Herkes iki devletli çözümü konuşuyor Batı ülkelerinde. E, spontan olarak kendiliğinden halklar, öğrenciler sokağa çıktılar ve savaş suçlarına, soykırıma tepki gösteriyorlar. E, tabii ki bunlar e, yani Siyonizme karşı tepki gösteriyorlar ama sanki e, böyle Yahudilere karşı antisemitizm gibi bunu e, farklı bir mecraya çekmek isteyenler de var. E, şimdi Netanyahu bu bakımdan da suçlanıyor. Öte taraftan e, uzak olmayan bir gelecekte e, savaş suçları, soykırım suçları karşı suçlar nedeniyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanması da söz konusu olabilir. Çünkü bunun örnekleri var. Mesela Milosevic yani on yıl sonra mahkum oldu.
Evet.
Belki Netanyahu için yahut da işte e, Cumhurbaşkanı için, e, Savunma Bakanı için, Genelkurmay Başkanı için de e, bir yargılama ve tecziye, cezalandırma olacak. Ama bu hemen olmayacak. Yani iki bin otuzda, iki bin otuz beşte
E ama bunu hangi ülke yapabilir İrfan Hocam? Diyelim ki böyle bir iddia var, evet, tutuklanma gibi.
efendim?
Hangi ülke yapabilir yani? Nerede yakalanacak o zaman Netanyahu?
Yani şöyle, iki tane şu an itibariyle İsrail'in uluslararası yargılanması için iki yerde dava açıldı. Bir tanesi Birleşmiş Milletler'in e, organlarından birisi Uluslararası Adalet Divanı'nda. Birleşmiş Milletler'in organlarının büyükçe bir kısmı New York'ta ama işte bu Hollanda'nın Lahey kentinde. Orada Güney Afrika Cumhuriyeti dava açtı. E, bu davaya Türkiye'de müdahil oldu. Daha başka ülkelerde müdahil olabilir. Burada İsrail devleti yargılanıyor soykırım suçunu uygulamaya koymuş olmakla ve kasıtlı hareket etmiş olarak buradaki insanları katletmekle suçlanıyor. Şimdi bir takım ara kararlar falan verildi ama hala İsrail'in saldırganlığı devam ediyor. Şimdi öteki mahkemede Lahey'de iki bin ikide faaliyete başladı. Daha önce öyle bir mahkeme yoktu. Daha önce soykırım suçlar için özel mahkeme kuruluyordu. Mesela eski Yugoslavya Savaş Suçları Mahkemesi veya Ruanda Savaş Suçları Mahkemesi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Tokyo Mahkemesi, yine Avrupa'da Nürnberg Mahkemesi ama artık daimi mahkeme kuruldu. Şimdi burada kişiler yargılanacak. Yani İsrail'in karar vericileri, ama burada daha dava açılmadı.
Hı hı.
Davayı kim açıyor? E, oranın savcısı açıyor. Savcıya Türkiye delilleri sundu, başka ülkelerdeki barolar, kişiler e, tüm kanıtları sundu. Anadolu Ajansı tüm arşivini verdi. E, ama hala bir dava açılmış değil. Dava açıldığı zaman ne oluyor? Önce işte bunun hakkında bir iddianame ve tutuklama kararı. Putin için geçen sene iki bin yirmi üç Mart'ında aslında, yani tam bir sene sonra iki bin yirmi iki Şubat'ında saldırganlığı uygulamaya koymuştu Ukrayna'da. Bir sene sonra mahkeme tutuklama kararı verdi. Şimdi Putin her ülkeye gitmiyor. Yani bu sözleşmeye taraf olan ülkelere gittiği takdirde tutuklanma tehlikesi var.
Evet.
Şimdi böyle bir karar çıkacak mı? Çıkmaması için Amerika baskı yapıyor fakat çıkabilir de. Bugün için acil olan mesele şu. İsrail Cumhurbaşkanı'nın, Başbakanı'nın, Savunma Bakanı'nın, Genelkurmay Başkanlığı'nın yargılanması, ceza alması. Tabii bunu hepimiz istiyoruz ama bu bir anda olacak bir şey değil. Yani sekiz on yıl sürecek. Bugün için muaccel olan husus akan, akan kanın durması. Şu an İsrail saldırganlığının durması. Şu an itibariyle içeride, dışarıda işte Arap ülkeleri, Arabulucular, Türkiye, Batı Avrupa baskı kuruyor ve Netanyahu son bir açıklama yaptı. Yani en başta planladığımız hedefe ulaşmakta kararlıyız. Nedir? İki şey söylüyordu İsrail. Birinci olarak rehineleri kurtarma. Bu hala İsrail'deki bu aşırı sağcı kabinenin yumuşak karnını oluşturuyor. İkincisi de Gazze'de Hamas'ı ortadan kaldırma, elimine etme. Hamas'ın yarattığı tehlikeyi, te- tehdidi bertaraf etme. Şu an itibariyle işte yüzün altında, yani yüz yirmi civarı ama bir kısmının ölmüş olabileceği hesaplanıyor. Yüzün altında rehine var. Bunların kurtarılması e, İsrail hükümetinin önceliğini oluşturuyor. Bir de e, Gazze'de bundan sonra Hamas'ın devre dışı kalacağı bir yapı için hazırlıklar sürdürülüyor. Şimdi üç aşamalı bir e, ateşkes planı var ve daha sonra işte mümkün olabilirse bir barış konferansı toplanacak. Gazze'de Arap Barış Gücü görevlendirilecek. Türkiye'de bu kapsamda e, burada garantör olarak görev e, istediğini ta en başından beri beyan etti. E, şimdi aslında yol haritası belli. Yani e, İsrail saldırganlığı şu an itibariyle kapıyı da ele geçirdiler. E, yavaş yavaş e, bir masaya oturma şekline doğru yönelecek. Ben en başta da söylediğim gibi ateşkesin arifesinde bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Bundan sonra ne olacak?
Ka- kalıcı ateşkes olur mu bakalım hocam?
Bundan sonra
Arife.
geçici ateşkes olacak. üç üç defa e, kırk iki günlük ateşkes. E, şimdi e, birinci aşamada, yani bu plan e, Arap basınında var. E, birinci kırk iki günde altı haftalık birinci aşamada çatışmaların geçici olarak durması, mültecilerin işte bir e, şeylerin yerlerinden edilenlerin tekrar yerlerine dönmesi, otuz üç rehinenin serbest bırakılması, buna mukabil bir rehine için elli e, Filistinli tutuklu yahut da mahkumun serbest bırakılması. E, birinci aşama bu şekilde. İkinci aşamada yine kırk iki günlük bir sürede e, askeri operasyonların e, tamamen e, sona ermesi e, ve geri kalan rehinelerin e, bulundukları yerlere dönmeleri. Üçüncü aşamada ise İsrail'in tamamen Gazze'yi tahliye etmesi ve Gazze'de yeniden yapılanma, yeniden inşaatın başlaması öngörülüyor. Tüm buradaki faturayı Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İslam ülkeleri, işte Avrupa'ya falan bunlara yıkacaklar.
Evet.
E, Gazze Bağış Konferansı toplanacak. Şimdi şu an itibariyle e, Gazze için öngörülen ve İsrail'in de zımni olarak kabul ettiği statü şu şekilde. Gazze'nin geleceğinde e, İsrail'in varlığını kabul etmeyen e, Hamas e, olmayacak. Yani İsrail bunu istiyor. Bunun hazırlıkları da yapıldı. Bir e, böyle teknokrat hükümeti kuruldu, kurduruldu. E, Batı Şeria'daki Mahmut Abbas idaresine. Gazze'nin bir geçiş döneminden sonra Mahmut Abbas idaresine bırakılması hedefleniyor. Bu arada radikallikten uzaklaşması için Katar'a ve Türkiye'ye bu konuda destek sağlamaları için, Hamas üzerinde etki sağlamaları için baskı yapılıyor. Hamas lideri buraya geldi ve Türkiye burada kendi görüşünü beyan etti. Tüm Filistinler bir araya gelsinler, kolektif hareket etsinler şeklinde Türkiye görüşünü ortaya koydu. Yani şu an itibariyle ben böyle şafak sökme, yani karanlık bitti, ateşkesin arifesindeyiz. Benim kanaatim bu şekilde.